Başımızın derdi vücut yağları. Nefret ediyoruz, umutsuzca onlardan kurtulmak istiyoruz. Ama çoğumuz vücudumuzun çeşitli bölgelerine dağılmış bu yağlardan kurtulmak için evrensel bir çözüm olmadığını anlayamıyoruz. Pekala, sonunda bu konuda aydınlanmaya hazır olun. Çünkü Olumlu Bak, altı farklı çeşit vücut yağıyla mücadele etmek için bazı özgün ve süper etkili yöntemleri sizinle paylaşacak. Özgün derken gerçekten özgün çözümleri kastediyoruz. Bu yöntemlerden biri mesela uyumak. Evet, şimdi dikkatinizi buraya çekebildik. altı numara. Üst vücut yağları. Bu tip yağlar genellikle yaktığınızdan daha fazla kalori aldığınızda toplanmaya başlar. Bu nedenle bu bölgedeki yağların ana sebebi aşırı yemek ve hareketsizliktir. Nasıl kurtulunur? Aerobik yapın çünkü bu tür yağlar fiziksel aktivite eksikliğinden kaynaklanır. Aktiviteyi günlük rutininizin bir parçası haline getirin. Her gün en az otuz dakika koşmak veya yüzmek bu yağları yakmanızı sağlayacaktır. Yoğun programınızda bunlardan herhangi birine uymanız imkansız görünüyorsa hızlı yürüyüşü deneyin. Beraberinde müzik dinleyin ki alışana kadar bu tür bir aktivite size egzersiz yapmak gibi gelmesin. İsterseniz dans bile edebilirsiniz. İşlenmiş şeker tüketmeyi bırakın ve şekerle tatlandırılmış içecekleri unutun. Doyma hissi vermek yerine şekerli gıdalar ve içecekler gereksiz yere çok fazla kalori almanıza sebep olur. Amerikan Klinik Beslenme Dergisi'ne göre şekerli içecekler günlük kalori alımınızın yüzde on birini oluşturuyor ki bu oranda aslında vücuda sağladığı bir katkı ya da fayda olmaması açısından ciddi önem arz etmekte. Birçok bilim insanı da yüksek obezite oranının ana nedeninin şeker olduğunu düşünmekte. Artık şu diyet gazozlardan bir tane kapmadan evvel iki kez düşünün. Çünkü diyet gazozlar şekerle savaşınızda size hiç yardımcı olmayacaktır. Gazlı içeceklerin diyet olanlarında bile vücudunuzu yağ depolama moduna sokan yapay tatlandırıcılar vardır. Tamam, peki ya meyve sularında durum nedir? Eh, meyve suları da pek dost işi değillerdir. Onlarda da bol bol şeker vardır. En iyisi eski dostumuz sudur. Kalorisi yoktur ve susuzluğunuzu giderir. beş numara. Alt karın yağları. Mükemmel incelikte kol ve bacaklara sahip olabilirsiniz. Ama yine de dışarı sarkan karnınız yüzünden görüntünüzden yüzde yüz memnun değilsiniz. Vücudun bu bölümünde yağ depolanmasına neden olan sebeplerden bazıları stres, depresyon ve kaygıdır. Evet, stres ve depresyon size bunu dahi yapabilir maalesef.
Nasıl kurtulunur? Stresten kaçının ve gevşemeyi öğrenin. Stres hormonu kortizol, karın üstünde yağ toplanmasına sebep olur. Bu nedenle sizin için en iyi seçeneklerden bazıları meditasyon veya nefes egzersizleri yapmaktır. Meditasyon dediğimizde bu illaki bir yoga dersi ya da Bali'ye yolculuk anlamına gelmez. Gerçi bu harika olurdu. En temel teknikleri öğrenebilir ve kendinizi stresli hissettiğinizde bunları yapabilirsiniz. Her şey odaklanma ve zihinsel gücünüzle ilgilidir. Dikkatinizi karnınıza yoğunlaştırmaya çalışın ve daha derin nefes alıp verirken gevşeyin. O sırada kendinize şunu söyleyin. Nefes alırken kendimi sakinleştiriyorum. Nefes verirken gülümsüyorum. Evet, kulağa biraz aptalca geliyor ama sizi güldürdüğü sürece işe yarayacaktır. Zihniniz ve vücudunuz her şey yoluna girecek mesajını alacak ve sakinleşecektir. Meditasyonla ilgili daha fazla fikir sahibi olmak istiyorsanız bu videoya göz atın. Yeşil çay için. Metabolizmayı hızlandıran antioksidanlarla yüklü olduğu için doğal bir yağ yakıcıdır. Ayrıca spor yapıyorsanız yeşil çay etkisini daha da arttıracaktır. Ulusal Biyoteknoloji Bilgi Merkezi'ne göre yeşil çay dinlenirken ve hatta uyurken bile işe yarar. Bu işte ben de varım. Son olarak bir fincan sıcak yeşil çay içmek ihtiyacınız olduğunda sakinleşmenin iyi bir yoludur. dört numara. Alt vücut yağları. Kalçalar gerçekten yalan söylemez. Bu rahatsız edici kalça yağlarının oluşmasının nedenlerinden biri de beslenmenizdeki fazladan glutendir. Alt bedeninizin genişliğinden memnun değilseniz glutensiz beslenmeyi düşünmekte yarar vardır. Nasıl kurtulunur? Yokuş yukarı yürüyüşler yapın ve merdivenden çıkın. Evet, asansörler ve yürüyen merdivenler dünyasında söylemesi yapmaktan çok daha kolay, değil mi? Gerçekten çaba sarf etmelisiniz çünkü bacaklarınızdaki yağları ancak bu yürüyüşler cayır cayır yakar. Mecazi anlamda tabii. Ve bacaklarınızı şekle sokacak. Yokuş yukarı bisiklete binmek veya koşu bandının eğimini arttırmak da işe yarayacaktır. Kalbiniz daha hızlı atacak ve yukarı yönde hareket ettiğiniz için daha fazla güç sarf etmeniz gerekecektir. Peki bütün bunlar size ne yarar sağlar? Eh, istenmeyen kalorilerin daha ve daha fazlasını yakacaksınız. Kahvaltı öğününü atlamayın. Biliyorum, günümüzün hızlı yaşam tarzı oturup kahvaltı yapmanın artık bize geçmişe ait bir olguymuş gibi gelmesine sebep oluyor. Sabahları özellikle yulaf ezmesi gibi sağlıklı bir şeyler yemeye kendimizi zorlamak kolay olmayabilir. Aynı fikirdeyseniz beğen tuşuna basın. Ama bunu kendi iyiliğiniz için yapmalısınız. Sabahları metabolizmanızı hızlandıracak öğün olan kahvaltıyı yapmazsanız gün içinde kendinizi daha aç, yorgun ve bitkin hissedersiniz. Bu da vücudunuza enerji sağlamak çabasıyla daha fazla yemeğe yönelmenize sebep olur.
Ayrıca kahvaltıyı atlarsanız vücudunuz kıtlık moduna geçer ve yediğiniz her şeyi depolamaya başlayarak yağa dönüştürür. Vücudunuzun acil durumlar için yağ stoklamasını istemezsiniz, değil mi? üç numara. Karın şişkinliği. Buna boşuna bira göbeği demiyorlar. Aşırı alkol tüketimi midenizde şişkinlik yapabilir. Bu nedenle düz bir karın istiyorsanız makul miktarda içki içmelisiniz. Nasıl kurtulunur? Kalorisinin çoğunun karın yağına dönüşmesi sebebiyle alkolü azaltın. Tıpkı şeker yüklü gazlı içecekler gibi alkollü içkiler de kalori aldırır ama besleyici işlevleri de yoktur. Bizi acıktırır ve fazlasıyla iştahımızı açar. Beyne artık doyduğunuz mesajını ileten çok yararlı bir hormon olan leptin seviyenizi düşürür. Aynı zamanda başka birçok sağlık sorununa neden olur. Bu yüzden bir dahaki sefer arkadaşlarınız sizi gece içki içmeye çağırdığında bir kez daha düşünün. Daha sık yiyin. İşte bu. Ama daha küçük porsiyonlarda. Aa, bu sadece metabolizmanızı hızlandırmaz, aynı zamanda enerjinizi korumanıza da yardımcı olur. Ayrıca karnınız her öğünden sonra daha küçük görünecektir. Ancak burada kişisel sınırınızı bilmek anahtardır. Hepimizin farklı yaşam tarzları var. Bazılarımız diğer insanlardan daha aktif, dolayısıyla daha fazla yemeğe ihtiyaç duyuyor. İnternette kalori hesaplama uygulamaları kullanarak günlük kaç kalori ihtiyacınız olduğunu öğrenin. Endişelenmeyin, internet bunlarla dolu. Bu tip uygulamalara cinsiyetinizi, yaşınızı, boyunuzu, kilonuzu, faaliyet düzeyinizi ve kilo verme hedefinizi girebilirsiniz. Buna bakıp günlük olarak almanız gereken kalori ihtiyacınızı beşe bölerek öğün başına gereken kalori miktarını öğrenebilirsiniz. Yemeklerinizi planlayın ve kalori içeriğini öğrenin. Çok uğraştıracak gibi geliyor ama bu yemek zamanı matematiği gerçekten eğlendirici olabilir. Ayrıca kilo verme hayalinize ulaşmanıza da yardımcı olur. iki numara. Bacakların alt kısmı dahil vücudun alt tarafındaki yağlar. Bu bacak damarlarında sorun yaşayan veya hamile kadınlarda yaygın bir yağ türüdür ki hamilelikte de bacaklar şişer. Görüyorsunuz, erkekler normalde sadece karın bölgesinde yağlanıyor. <laughs> Bira ve futbol. Şaka yapıyorum tabii. Diğer taraftan kadın hormonları da kadınların alt beden ve bacaklarında fazladan kilo depolanmasına sebep olur. Nasıl kurtulunur? Şişkinliği önlemek için tuzlu yiyecekleri önemli derecede azaltmanız gerekir. Çünkü tuz vücudunuzun sıvı tutmasına neden olur. Aa, artık patates kızartması yok mu yani? Eğer tuzlu yemeklerden hoşlanıyorsanız bu bacaklarınızdaki fazladan yağın yegane sebebi olabilir. Beslenme şeklinizi değiştirin ve beslenmenize bol miktarda su ekleyin. Böylece böbreklerinizdeki fazladan sodyumun da giderilmesini sağlayın.
Hareket etmeden otuz dakikadan fazla oturmayın. Ayağa kalkıp sık sık dolaşın. Bir bardak su için. Esneyin ve iş arkadaşlarınızla konuşmak için ofisin en uzak köşesine yürüyün. Fazladan hareket etmek size iyi gelecektir. Çünkü bu sisteminizdeki ekstra sıvının vücutta doğru yerlere yönlendirilmesini sağlayacaktır. Ayaklarınızı havaya kaldırıp uzanma şansınız varsa bacakların alt kısmında sıvı birikimini önlemek için bunu yapmalısınız. bir numara. İri bir göbek ve sırt yağları. Bunun başınıza gelmesinin temel nedeni hareketsizliktir. Bu nedenle koca karnınız ve sırt yağlarınız artık sizi rahatsız ediyorsa derhal egzersiz yapmaya başlamalısınız. Nasıl kurtulunur? Ve şimdi hepimizin beklediği an. Davullar çalmaya başlasın lütfen. Koca bir karnın ve sırt yağlarının en etkili çaresi uyumaktır. Yeterince uyuduğunuzdan emin olun. Uyku eksikliği hormonal dengesizliklere, iştahın artmasına ve kilo almanıza yol açabilir. Bu da yağların çoğunlukla karnınızda ve sırtınızda depolanmasıyla sonuçlanacaktır. Ben her zaman uykunun yapılacak en doğru şey olduğunu biliyordum. Daha fazla lif açısından zengin besin tüketin. Bu beslenmenize fasulye, bezelye, mercimek, brokoli, yulaf ezmesi, tam buğdaylı makarna, avokado ve ahududu eklemeniz gerektiği anlamına gelmektedir. Lif, iştahınızı ve besinlerdeki kalori alımını azaltmaya yardımcı olur ve belinize ve sırtınıza daha güzel bir görünüm kazandırır. Lütfen vücut tipiniz ne olursa olsun sağlıklı beslenme ve aktif bir yaşam tarzının vücudunuzda en iyi etkiyi yaratacağını unutmayın. Burada kilit nokta zaman içinde rutininizin normal bir parçası haline gelen yaşam tarzı değişiklikleri yapmaktır. En zor kısmı başlangıcı yapabilmek. Öyleyse sağlığınız için bir an evvel işe koyulun. Bu ipuçlarını hiç deneyeniniz var mı? İşe yaradılar mı? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Bu videomuz elli bin beğeni aldığında başka bir videoda şişmanlıkla mücadele ipuçlarını paylaşacağız.